Bugün Akyaka'dan Bodrum'a doğru yola çıktık. Yolda iki güzel koy gördük. Bu ikincisi yaklaşık Akyaka'ya 20 kilometre uzaklıkta. Çok güzel bir yer. Burası Gökova Körfezi'ne ismini veren Gökova Koyu'ymuş. Çok tatlı. Şurada güzel restoran ve kafeler var. Hemen kıyıya aynı zamanda tonozlar da koydukları için çok kolay. Hiç dibi göremiyoruz ama bir tonoza bağladık. Çok güzel oldu bizim için. Böyle yerlerde tonoz sayısını arttırsalar ne güzel olur diye düşünüyorum. Tamamen yemyeşil ama Akyaka'daki gibi ağaçlar daha uzun ve büyük değil. Burada artık yavaş yavaş kısalmalar veya yer yer ağaçsız veya çok az ağaçlı yerler görmeye başladım. Bodrum'a doğru bu daha da çoğalacak sanırım. Bu Gökova Koyu'nun her bir yanı çok güzel. O yüzden burada geldiğimizde en az 20-25 tane tekne demirleyip gecelemiş. Bazıları kıyıda küçük bir iskele var. Oraya bağlamışlar. Bazıları denizde açık çapalarını atarak demirlemişler. Bazıları da tonozlara bağlamış bizim gibi. Çok sakin, güzel bir ortam. Oldukça büyük bir koy. Koyun her yanında farklı plajlar, yerleşim bölgeleri, ağaçlar arasında saklanmış güzel, harika evler var. Evleri göremiyoruz ama birkaç tanesinin denize inen çok güzel merdivenleri var. Arkasında sadece ağaçlar görünüyor. Bu büyük bir ihtimalle o ağaçların altında çok güzel villalar, taş binalar, evler olduğunu tahmin ediyorum. Dağların da çok tatlı bir görünüşü var tabii ki. Deniz, burası çok akıntı olmadığı için o kadar berrak ve temiz görünmüyor. Ama yine de temiz demeyeyim de yani fazla akıntı olmadığı için o berraklık yok. Örneğin şu anda biz kaç metre derinde olduğumuzu göremiyoruz. Burası tahminim 10 metre ile 7 metre arasında bir derinliğe sahiptir. Burada deniz bir anda sığlaşıyor. Yani 3-4 metre derinlikten hemen 1 metre ileride 2-1 metre derinliğe inebiliyor. Bu koyların özelliklerinden biri bu. Sanırım hemen şu kıyıda belki 1 metre derinlikte insanlar yüzüyor. Şu restoran ve kafede oldukça güzel konumlanmış. Burada güzel bir yemek veya kahvaltı edilir bence sabahları. Süper bir yer.